S. Courtney. Onu bu şekilde bırakamam. Sen halledeceksin. Hain. Mina, Courtney'nin peşinden koştu. Hain mi? İşte yine buradayım. Gözlerim bulanıklaştı. Bu koridorlardan çok yoruldum. Bu labirentten çok sıkıldım. Kim var orada? Her şeye inanırım zaten. Kendini savunma ve Jiu-Jitsu dersleri aldım. Uyardım. Ve sonra karanlıktan bir şey çıktı. Başka biri. Kız korkudan neredeyse çıldıracaktı. Korkudan felç olmuştu. Bizimle olacaksın. Bu et parçası uzuvlarını talihsiz kıza doğru çekerek onu kollarına aldı. Bırak. Etten ete. Yaratık onun giysilerini yırttı ve derisini tırmaladı. Sanki derisinden parçalar koparıp kendine yapıştırmaya çalışıyordu. Kort. Ne bulayım? Sadık Muska biraz ısınmaya başladı ve canavar Muska'nın varlığına hemen tepki verdi. Yardımcı oluyor gibi görünüyor ve iki ayağıyla uçarak Mina yaratığın sınıf arkadaşının üzerine düşürdü. Koş! Evet. Bizim. Ve et parçası öne fırladı. Benim. Bizim. Benim, bizim. Aniden serin bir hava kokusu geldi. Kovalamaca kale balkonunda doruğa ulaştı. Oy. Kızın ayakları onu hayal kırıklığına uğrattı. Evet, bir tane daha ve aniden kendini kanlı bir et parçasının altında gömülü buldu. Hayır, Courtney bırak. Ama onu kurtarmak için yapılan tüm girişimler boşunaydı. Evet, evet. Yolu ayırt etmeden yaratık hala çırpınan kurbandan sistematik olarak et parçaları kopararak yoluna devam etti. Ta ki beden balkondan gece uçurumuna uçana kadar. Bu arada başka bir sınıf arkadaşı da güvende değildi.
Her zamanki gibi yalnız. Buna alışkınım ve gotik kız Poltergeist'in merkez üssüne koştu. Balta. Tamam, sıradaki. Ne o? Heykel. Şeytan. Ve ona yardım edecek kimse yoktu. Nesneler birbiri ardına ona çarpmaya, kemiklerini ezmeye ve etini parçalamaya başladı. Ben yapabilirim. Ama yol boyunca çok kan kaybeden inatçı kız yine de bir darbe yağmuru altında salonun ortasında sürünerek geldi. Bu büyüyü durduracağım. Titreyen bir elle pentagrama kendi kanını sürdü. İki mum söndü.